Merhabalar. Eski meme silikonlarım var. Bunlar vücuduma bir zarar verdi mi? Zararlı mıdır? Eğer verdiyse nasıl tespit edilir diye bir soru geldi bir izleyicimizden. Şimdi eski meme silikonu dediğimiz zaman silikonların jel teknolojisi zaman içinde gelişti ve değiştirildi. Eskiden jeller akışkan özellikteydi. Şimdi koheziv jel dediğimiz akışkanlık özelliğini yok ettikleri ve patlasa bile silikon vücuda akmayan jeller üretildi. Eğer eski tipte jele sahip bir silikonumuz varsa ki bu iki bin yılı ve e, öncesinde üretenler kesin olarak akışkan silikona sahip olan silikonlar. Bunlara sahip olan kişilerde, bu silikonlara sahip olan kişilerde M R takibiyle biz bu silikonun patladığı veya vücuda zarar verip vermediğini anlayabiliyoruz. Bu kişiler M R çektirmesi gerekiyor veya on iki seneyi geçtiyse yenileriyle değiştirmeleri gerekiyor.